Marbaş Menkul Değerler YouTube, Twitter hesaplarımıza hepiniz hoş geldiniz. 27 Eylül 2022 Salı gününde sizlerle beraberiz. Güne başlarken programındasınız. Çok yoğun bir gündemi size anlatacağız bugün. Tabii ki de bir de konuğum var. Merve Hanım, Merve Çelik, Pazarlama Müdür Yardımcımız bizlerle olacak. Ona da önemli sorular soracağız. Sizin de sorularınız vardır umuyorum ki. Sorularınızı yorum olarak bizlere yazdığınızda Merve Hanım'a da ben sorarım ve sonrasında güzel bir muhabbet çevirmiş oluruz diyelim. Yaklaşık olarak izleyici sayımız da yükseliyor. Hemen şöyle günün öne çıkan gelişmelerini Beyza arkadaşımız bizlere bir anlatsın. Sonrasında güne başlarken programına başlayalım.
Reel kesim güven endeksi azaldı. Sterlinin değer kaybı sonrası Bailey'den faiz açıklaması geldi. İTO Başkanı Avdagiç'ten yemek kartı açıklaması. OECD Türkiye için 2022 büyüme tahminini yükseltti.
Evet, ilk yorumumuz geldi. Soner Bey, Soner Şahin, hayırlı sabahlar, iyi yayınlar, iyi haftalar demişler. Çok teşekkür ediyoruz ve yurt içi haberleriyle başlıyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısının ardından yaptığı açıklamada sosyal konut projesinde başvuru sayısının 5 milyona dayandığını belirtti. Erdoğan projede 5000 konutluk ilk dilimin temelini 25 Ekim'de de atacaklarını söyledi. BIST 50 endeksindeki paylara açığa satış yukarı adım kuralı bugün de uygulanacak. Tasarruf Mevduat Sigorta Fonu TMSF, Şanlıurfa Zümrüt Tekstil Ticari ve İktisadi Bütünlüğünü satışa çıkardığını açıkladı. Zorlu Holding, Zorlu Enerji'nin azınlık payının Kuveyt Varlık Fonu iştirakine satışında sözleşmenin imzalandığını duyurdu. TÜİK verilerine göre mevsim etkilerinden arındırılmış güven endeksi Eylül ayında bir önceki aya göre hizmet sektöründe %1,7, perakende ticarette %2,7 ve inşaatta %2,1 arttı. Türkiye İstatistik Kurumu 2021 yılı mali aracı kuruluş istatistiklerini Ankara'da saat 10'da yayımlayacak. Hedef girişim dolaylı olarak %6,94 pay sahibi olduğu canlı skor platformu Maçkolik'in halka arz için Sermaye Piyasası Kurulu'na başvurduğunu açıkladı. FED Finansal İstikrar Bölümü ekonomisti Levent Altınoğlu, KKM'nin enflasyonu körükleyen bir unsur olduğunu söyledi. Altınoğlu verilere bakıldığında yılbaşından bu yana kadar KKM'nin faiz ödemesi olarak Hazine ve Merkez Bankası'na toplamda yaklaşık 160 milyar Türk lirasına mal olduğu tahmin ediliyor. Bu ciddi bir tutar diye konuştu. İstanbul Ticaret Odası Başkanı Avdagiç, çalışanlara nakden ödenen yemek bedeli tutarlarının vergi istisnası kapsamına alınmasına ilişkin yemek kartı nedeniyle oluşan komisyon masrafı ortadan kalkacak. Hem iş yeri sahiplerinin maliyetleri azalacak hem de çalışanlar ekstra zamlarla karşılaşmayacak dedi. OECD Türkiye'nin 2022 yılı büyüme tahminini yükseltirken 2023 yılı tahminini %3 olarak korudu. Kurum 2023 yılı küresel büyüme tahminini ise düşürdü. Amazon'un Türkiye'deki ilk lojistik üssü açıldı. Lojistik üssü bir yılda 1000'i aşkın yeni istihdam yaratacak. E-ticarette de güzel bir adım olduğunu söyleyebiliriz diyelim. Kemal Bey, günaydın Cihan Bey, iyi yayınlar dilerim demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Ersin Bey yatırım uzmanlarımızdan iyi yayınlar demişler. Cüneyt Bey merhaba, bol kazançlar herkese demişler. Çok sağ olun. Osman Bey günaydın, hayırlı sabahlar demişler. Hemen yurt dışı haberlerimize geçeceğiz. Dünya haberleri de çok yoğun. Çok kısa bir aram var. Sonrasında devam ediyoruz.
Evet, dünya haberleriyle devam ediyoruz. İngiltere Merkez Bankası Başkanı Andrew Bailey, orta vadede enflasyonu sürdürülebilir bir şekilde %2 hedefine döndürmek için gereken şekilde faiz oranlarını değiştirmekle tereddüt etmeyeceğini duyurdu. Boston Fed Başkanı Susan Collins göreve geldiğinden beri yaptığı ilk konuşmada enflasyonu düşürmek için daha fazla sıkılaşma gerektiğini söyledi. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde ekonomik aktivitede önemli ölçüde yavaşlama beklense dahi faizlerin gelecek birkaç toplantıda daha artmaya devam edeceği mesajı verdi. Kredi Derecelendirme Kurulu Fitch, şirketler için daha yüksek faiz giderlerinin ve kötüleşen iş koşullarının 2023 ve sonrasında temerrüt oranlarını artıracağı uyarısında bulunarak Euro bölgesi ve İngiltere'nin son çeyrekte resesyona girmesinin beklendiğini duyurdu. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Rusya'da ilan edilen asgari kısmi seferberlik nedeniyle sınırların kapatılmasına yönelik herhangi bir karar alınmadığını söyledi. Sterlin'de yaşanan tarihi erime sonrası dikkatler İngiltere Merkez Bankası'na çevrildi. Sky News dün gün içinde İngiltere Merkez Bankası'ndan açıklama gelebileceği haberini paylaştı. JP Morgan endeksine göre G7 ülkelerinin para birimlerinde zımni oynaklık Mart 2020'den bu yana ilk kez gelişen ülke para birimlerindeki volatiliteyi geride bıraktı. Son haberimizde Almanya'dan, Almanya'da iş dünyası güvenli enerji arzına yönelik endişeler ve rekor yüksek enflasyonda henüz zirvenin görülmediğine dair beklentiyle Eylül'de de kötüleşmeye devam ediyor diyelim. Mehmet Aydın yazmışlar, günaydın, hayırlı ve mutlu yayınlar demişler. Trabzon'dan herkese sağlıklı ve güzel günler diliyorum demişler. Çok güzel bir yorum, çok güzel bir temenni. Çok teşekkür ediyoruz herkese. Hepimiz için her zaman söylediğimiz gibi her sabah bunu yineliyorum. Çok sevdiğim bir söz. Bol bereketli bir gün olsun. Bereket getirsin bize her doğan güneş, her doğan güneşin yeni günü diyelim. Şimdi piyasalarda dünün verilerini aktaracağım. Kısa bir ara istemeyeyim çünkü çok ara oluyor. Sonrasında Merve Hanım'ı da alacağız çünkü. Hemen dünün verileriyle başlayalım. Borsa İstanbul'a başlıyoruz biliyorsunuz ki. Borsa İstanbul'da bist 100 endeksi günü %0,65 düşüşle 3260,15 puandan tamamladı. BIST 100 endeksinde önceki kapanışa göre 21,46 puan azalırken toplam işlem hacmi 56 milyar Türk lirası seviyesinde gerçekleşti. Endeks gün içinde en düşük 3222, en yüksek 3309 puanı gördü. İstanbul serbest piyasada dolar 18,45 liradan, euro ise 17,84 liradan satıldı. Altının gram fiyatı 976, çeyrek altın 1598 ve Cumhuriyet altını 6300 69 liradan satıldığını söyleyelim. Euro şu an 17,87 dolar ile ise 18,47 Türk lirasından işlem görmeye devam ediyor. Altının onsu uluslararası piyasalarda %0,05 düşüşle 1643 dolardan, Londra Brent tipi ham petrolün varil fiyatı ise %0,93 artışla 86 dolardan işlem gördü. Avrupa borsaları İngiltere ve Avrupa Merkez Bankalarının makro ekonomiye dair açıklamalarının etkisiyle günü karışık seyirle kapattı. ABD borsalarına geçelim. Dow Jones Endeksi en çok kaybettiren hissesi yarı iletken devi Intel oldu. New York borsası yüksek enflasyon karşısında artan faiz oranlarının ekonomiyi resesyona sürükleyeceğine dair endişelerin güçlenmesiyle haftanın ilk işlem gününü düşüşle tamamladığını söyleyebiliriz. Hemen geri alım yapan şirketlerden bahsedelim. Medical Park Sağlık 47,62 Türk Lirasından 13.515 adet, Gedik Yatırım 8,56 Türk Lirasından 150.000 adet, Gezinomi Turizm 31,26 Türk Lirasından 5.000 adet, Sabancı Holding 26,44 Türk Lirasından 750.000 adet, Verusa Holding 68,29 Türk Lirasından 6.217 adet geri alım yaptığını açıkladılar. Murat Bostan yazmışlar. Günaydın, hayırlı kazançlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Hepimiz için güzel bir gün olsun. Hayırlı kazançlarımız olsun dileyelim. Şimdi Merve Hanım geliyor. Çok kısa bir ara istiyorum sizden. Sonra önemli sorularımız var. O sorularımıza programımıza devam edeceğiz. Çok kısa bir aram var. Pazarlama Müdür Yardımcımız Merve Çelik bizimle. Merve Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk İlhan Bey.
Her salı sizlerle beraber oluyoruz.
Evet.
Her salı artık Güne Başlarken programında mutlaka Merve Hanım konuğumuz oluyor. Nasılsınız öncelikle?
İyiyim, teşekkürler. Sizi gördüm.
Nasıl bir hafta oluyor Merve Hanım?
Valla hafta çok karışık geçiyor. Yani çok hareketli piyasa.
Hı hı.
Geçtiğimiz haftadan bu yana, hatta son 2 haftadır endeks düzeltmesini yapmaya devam ediyor.
Hı hı.
Henüz yukarı yönlü bir yükseliş hareketi başlamış değil.
Evet.
Ciddi bir yön arayışı devam ediyor piyasalarda.
Hı hı.
Biliyorsunuz son 2 haftalık sert yükselişten sonra 2 haftalık da bir düşüş ivmesine girdi Borsa İstanbul.
Evet.
Hala toparlanma çabaları sürüyor ama net bir yukarı dönüş sinyali henüz göremiyoruz. Bir de bu Cuma günü vade sonu biliyorsunuz pozisyonlar kapanacak.
Hı hı.
Onun verdiği bir panik var. İşte teminat arayışları var. İşte başka hisselerden, bankacılık hisselerinde sıkıntı vardı ya. Oradaki teminat açıklarını kapatmak için sanayi hisselerinden satışa geçiyor büyük oyuncular.
Hı hı.
Bu da ne yazık ki tüm endeksi aslında aşağı çekmeye neden olabiliyor gün içinde zaman zaman. Dün de yine böyle hareketli karışık bir gündü.
Hı hı.
Satış baskısı vardı endekste. Ama kapanışa doğru bir toparlanma gördük. Yukarı yönlü bir hareket gördük. Özellikle bazı sanayi hisselerinde bizim çok beğendiğimiz işte Sasa gibi, Hektaş gibi göz bebeği hisselerimiz var zaten.
Hı hı.
Onlar yine dün tavan tavana yakın hareketlerle öne çıktılar. Yani dediğim gibi zaten hep konuşuyoruz. Sanayi hisselerinde sıkıntı yok. Ama işte endeksimizi bu manipülatif hareketlerden sıyırabilsek aslında yukarı yönlü seyir devam edecek. Etmemesi için bir neden yok. Ama bu sert düşüşler, sert çıkışlar, işte bankalarda son yaşadığımız hareket gibi hareketler sonraki toparlanmayı da aslında gölgeliyor.
Hı hı.
Bu anlamda sıkıntı yaşıyoruz. Bir de yurt dışı piyasalarda ciddi sıkıntı var.
Onu da konuşacağız. Zor zamanlar.
Evet.
Ancak zor zamanlar daha iyi zamanlara gebedir. Mutlaka daha iyi zamanlar olacaktır diyelim. Zor zamanlarımızı birlikte olarak çok güzel söylediniz.
Her gecenin bir sabahı var keza.
Hemen böyle birkaç yorum okuyalım. Vicdan almak. Günaydın Cihan Bey. Herkese selamlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Sezai Bozan günaydın, iyi yayınlar. Seyhun Bey'e selamlar demişler. Seyhun Bey'in de sizlere selamları var Sezai Bey. Çok teşekkür ediyoruz. İlayda Akgün günaydın Merve Hanım, harikasınız. İzlemekten keyif alıyoruz demişler. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Merve Hanım da aynı şekilde. Satılmış Karakaya günaydın, hayırlı sabahlar. Çok teşekkürler. Sevda Beyaz günaydın Merve Hanım, bugün çok güzelsiniz demişler. Çok teşekkür ediyoruz Sevda Hanım'a da.
Çok teşekkür ederiz.
Sezai Bozan Merve Hanım'dan Koçol ve Ereğli yorum rica edebilirim. Var mıdır araştırma durumunuzda bu iki hisse?
Tabii var. Ya şöyle Ereğli ve Kardemir'de demir çelik sektöründe zaten son zamanlarda yani bu rally öncesinde yaz döneminde de ciddi bir sıkıntı vardı. Değerli metallerin fiyatları düştüğü için, demir çelik fiyatları daha doğrusu düştüğü için Ereğli ve Kardemir'de de çok net bir toparlama henüz göremiyoruz.
Hı hı. Evet.
Bir endeks bu banka rallisine başladığında bir toparlanma görür gibi olduk ama şimdi bu kar realizasyonu sırasında Ereğli'de nasibini alıyor ne yazık ki.
Hı hı.
Yani bu demir çelik sektöründeki sıkıntı devam edecek gibi görünüyor. Ereğli'de 30 seviyesi psikolojik destek, pardon direnç seviyesiydi. Ama kıramıyor, tutunamıyor oralarda. Ama biz hala şöyle ümitliyiz. Üçüncü çeyrek bilanço fiyatlaması başlayacak hep söylediğimiz gibi Ekim ayından sonra. Yani yıl sonuna doğru Ereğli ve Kardemir'de de belki yukarı yönlü hareketler olur ama ben kendi adıma Ereğli yerine daha sağlam sanayi hisselerini seçerdim.
Pekala, çok teşekkür ediyoruz. Ali Bey günaydın, iyi çalışmalar diliyorum demişler.
Vicdan Hanım şöyle bir soru sormuş. Merve Hanım, ne olacak bu altının hali? Altınla alakalı nedir durum?
Altınla alakalı şöyle, şimdi normalde hep bilinen bir gerçek var, genelleme var.
Evet.
Altın güvenli limandır.
Güvenli liman.
Hep işte savaş zamanlarında, kriz zamanlarında, pandemi zamanlarında insanlar işte borsa gibi, hisse gibi riskli yatırımlar yapmak yerine altın gibi değerli metallere kaçarlar.
Hı.
Fakat bu algı son zamanlarda kırılıyor. Altın çok ciddi anlamda yerinde sayıyor ve hatta düşüyor. Artık güvenli liman olmaktan çıktı.
Evet. Hı hı.
Ons altında özellikle değerli metallerde görülen fiyat gerilemeleriyle birlikte altın gümüşte de çok parlak yükselişler göremiyoruz.
Hı hı.
Çünkü para büyük ölçüde artık borsalara kayıyor. Yani enflasyon endişeleriyle birlikte, parasal sıkılaşmayla birlikte yani biraz daha risk algısı aslında yükseliyor insanların.
Hı hı.
Hani biraz daha hızlıca toparlanma, işte insanların alım gücü düştükçe daha riskli varlıklara yatırım yapıp daha yüksek kazanç elde etme hırsı, isteği artıyor aslında. Bu yüzden aslında güvenli liman olmaktan çıkıp altın aslında getirisi olmayan bir limana dönüştü.
Evet.
Dolayısıyla biz hep borsa diyoruz yani. <laughs> Evet.
Borsa, borsa, borsa diyoruz. Peki çok teşekkür ediyoruz. Şöyle bir bakalım. Merve Hanım çok iyi yorumluyorsunuz demişler. Neşe Gül demiş bunu. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ali Bey Kırşehir Ersoy Şen merhaba, altın çok bekledi demişler. Şimdi de yorumunu yaptı Merve Hanım zaten.
Evet.
Şimdi Merve Hanım birazcık da Avrupa ve Amerika borsalarına geçelim.
Hı hı.
Bir çekingenlik var. Fed'in üst üste faiz artırımları sonucunda hem Amerika hem Avrupa borsalarında bir düşüş mü söz konusudur?
Evet.
Yabancı yatırımcı Avrupa borsalarında ne yapmaya çalışıyor? Biraz yorumlar mısınız?
Şimdi dünyada hem Amerika'da hem Avrupa'da, İngiltere'de de keza ciddi bir resesyon kaygısı var hep söylediğimiz gibi.
Hı hı.
Ciddi faiz artışları yapılıyor bir panik havasıyla. Yani aslında geçtiğimiz, mesela hatırlıyorum geçen sene bu zamanlarda da bu enflasyon krizi kaygısı konuşuluyordu.
Hı hı.
Ama daha güvercin açıklamalar yapıyorlardı merkez bankaları. Yani toparlayacağız, hani büyüme hedeflerimiz şöyle böyle falan diye.
Evet. Hı hı.
Fakat o beklenen büyüme <clears throat> aslında gerçekleşmedi son geçtiğimiz bir yılda. Dolayısıyla panik ve kaygı artıyor. Hem Avrupa Merkez Bankası ECB'de hem Amerika Merkez Bankası Fed, hem İngiltere Merkez Bankası hepsi birer birer faiz artışı yapıyor. Yani parasal sıkılaşma demek bu aslında. Enflasyon kriziyle beraber. Avrupa'da zaten hepimizin bildiği üzere bir enerji krizi var, hep söylüyoruz. Üretim, birçok fabrika kapanıyor biliyorsunuz.
Evet.
Üretim daralıyor. Dolayısıyla borsalara yansıyor bu. S&P, Nasdaq, Dow Jones endeksinde sert düşüşler görüyoruz.
Hı hı.
Özellikle Dow Jones endeksi 30.000 psikolojik desteği kırdı aşağı doğru.
Evet.
Ve düşüşler devam ediyor. Yani burada bir panik havası var, panik satışları var aslında.
İzliyoruz, biz de kaygıyla izliyoruz. Biz tabii Borsa İstanbul tarafında çok bambaşka ayrışmalar var. Başka dinamiklerimiz var.
Hı hı.
Biz aslında dediğim gibi manipülatif hareketler olmasa çok sağlıklı yükselişlere gebe bizim borsamız.
Evet.
Çünkü çok sağlam şirketlerimiz var. Yani hep söylüyorum, Şişecam gibi, Aselsan gibi, Petkim gibi, Tüpraş gibi lokomotif hisseler aslında tam primini henüz yapmadı.
Hı hı.
Onların dediğim gibi daha bilanço fiyatlamaları yapılacak. Yıl sonuna doğru çok daha iyi yerlere gelmeleri bekleniyor ki çok çok uzun vade beklemeye bile gerek yok. Yani buralardan alım yapanlar bile hep söylediğimiz gibi her düşüş aslında bir alım fırsatı. Her kriz bir fırsat. Yani %100 öngöremeyiz. Yani borsa her zaman risk demek ama alıp uzun vade 6 ay, bir sene bekleyen bir yatırımcı bile sağlam hisselere doğru zamanda giriş yaptığında gerçekten çok olumlu sonuçlar alıyor.
Hı hı.
Getirisi yüksek oluyor yani.
Güvenmek, doğru zamanda doğru yerde olabilmek aslında değil mi mevzu?
Evet, kesinlikle. Ve doğru yatırım uzmanlarıyla çalışmak.
Pekala. Doğru yatırım uzmanları çok önemli.
Doğru kurumla keza.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Pekala, devam ediyoruz. Şimdi Murat Bey de Merve Hanım şişe hakkında yorum yapabilir misiniz demişler. Hisse soruları geliyor ama şimdi hisse sorusu için çok kısa bir program güne başlarken çok geniş zaman gerekiyor.
Daha geniş zaman gerekiyor ama şişe ile ilgili çok kısa bir yorum yapabilirim vaktimiz varsa.
Tabii buyurun.
Şişe Cam benim çok beğendiğim bir hisse.
Tabii ki.
Ama ne yazık ki bu en son rallide bile beklenen hareketi yapamadı. Şişe Cam'da 30 seviyesi, 30 direnci dediğim gibi çok önemli bir direnç. Geçen yayında da söylemiştim bunu. Şu an 26-27 lira seviyesinde git gel yapıyor. Bankalardaki satışlardan nasibini alıyor. Fakat Şişe Cam yıl sonuna doğru iyi bilançoyla iyi yerlere gelecek. Yani yıl sonu hedefi 50-60 lira gibi bir hedef bekleniyor.
Hı hı.
Şişe Cam'da bekleyen, sabırlı olan kazanacaktır yani uzun vadede.
Peki şişe ile alakalı şöyle bir kısa bir yorum yapmış olduk. Hisse sorularınızı biliyorsunuz. Bizim hisse sorularıyla alakalı ayrı bir programımız da var. Yasin Bey ile 20 dakika programı her cuma 17.30'da sizlerle beraber oluyoruz. Hisse soran tüm yatırımcılarımıza da söylemiş olalım. Cuma günü 17.30'da bekliyoruz. Sorularınızı sorabilirsiniz diyelim. Devam edelim şöyle. Tahir Bey günaydın, kolay gelsin. Hasan Bey günaydınlar, iyi yayınlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Sevda Hanım demiş ki BIST'e olan güven azalmaya başladı. Bununla ilgili ne düşünürsünüz demiş.
BIST'e olan güven şöyle. Şimdi satış zamanlarında evet güven azalıyor gibi oluyor.
Böyle bir var mı? Bir güven azalması var mı şu an?
Hayır, yok aslında. Herkes Borsa İstanbul'a çok ciddi rağbet gösteriyor.
Evet, benim de gördüğüm yok. Hı hı.
Sadece bu hızlı çıkışların düşüşleri hızlı olduğu için aşağı yönlü hareketler hızlandığı zamanlarda insanlar panik oluyor tabii ki.
Evet.
Yani çünkü zamanında çok daha büyük düşüşler yaşadı Borsa İstanbul. İşte pandeminin başlangıcında olduğu gibi.
Hı hı.
Fakat çok hızlıca da geri toparladı kendini.
Evet.
Aslında bu anlamda güven de kazandı. Her düşüş fazlasıyla aynen yani her düşüş fazlasıyla kendini geri aldı ve daha yukarı hareketler yaptı.
Beklenenden daha hızlı bir toparlama oldu. Hı hı.
Yani çok fazlasıyla telafi etti her düşüşü Borsa İstanbul. Güven azalmadı aslında çünkü şu an alternatif bir enstrüman yok.
Evet.
Döviz dolar TL şu anda 18.45 seviyesinde, biraz kritik yerlerde ama henüz kıramadı. Zamanımız azalıyor biliyorum.
Evet. Yok, lütfen konuşun, hiç sıkıntı yok.
<laughs> Tamam.
Yani şu anda alternatif enstrüman çok fazla yok.
Ya Soner Bey'le de biz bu konuyu konuşmuştuk. Mesela 100.000 TL'niz var. Ev alamazsınız, araba alamazsınız.
Evet.
Ve burada tek yapacağınız şey ama borsa.
Yani 100 bin lirayı 150 bin liraya yapacak tek enstrüman borsa aslında orta vadede.
Evet, kesinlikle.
Yani döviz yerinde sayıyor, altın öyle.
Evet.
İşte mevduat zaten faizler çok düşük artık bizim ülkemizde.
Hı hı.
Dolayısıyla tek mantıklı yatırım enstrümanı borsa gibi görünüyor, hisse senedi, ama doğru zaman, doğru hisse, doğru kurumla çalışırsınız.
Ne kadar güzel söylediniz. Soner Bey'in de ismini andık. Manşet programı her çarşamba 14.30'da sizlerle olacak. Arada böyle reklam da yapmayı seviyorum. <laughs> Kusura bakmayın lütfen. Murat Bey çok teşekkür ediyor sorusuna cevap verdiğiniz için. Sevda Hanım'ın sorusuna da yanıt verdik. Hisse soruları geliyor. Söylediğim gibi hisse sorularını da Cuma 17.30'da hisse sorularınızı alıyoruz diyelim. Merve Hanım, eklemek istediğiniz son şeyleri alayım.
Ya bu hafta yine kritik bir hafta olacaktır. Cuma günü dediğim gibi vade sonu çünkü.
Hı hı. Evet.
Pozisyonlar kapanacak. O pozisyonlar kapanırken yine panik satışları olabilir.
Hı hı.
Uzun vade hep söylediğim gibi bekleyenler beklesin. Hissesini satmadan sakince. Ama yeni alımlar için belki ay başını bekleyebiliriz. Zaten ay başında bir şey kalmadı. İşte önümüzdeki hafta yeni bir aya giriyoruz.
Evet. Ekim ayına giriyoruz.
Ekim ayının ikinci haftasından itibaren artık bilanço fiyatlamasına kalkacaktır endeks. Yurt dışı piyasalarda ya da işte ülkemizde çok ekstrem bir gelişme, mücbir bir sebep olmazsa Ekim ayı itibariyle bence Borsa İstanbul'da daha güneşli, daha mavi günler göreceğiz.
Hı hı. Merve Hanım'dan aldık asıl yorumu. Ekim ayında daha güzel bir ay başlangıcı olacağını söyledi. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim Cihan Bey.
Her salı sizlerle beraber.
Herkese çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Gerçekten çok güzel oluyor. Hem yorumlar oluyor. Sizin yorumlarınız var.
Evet.
Güzel, eğlenceli, renkli bir yayın olmuş oldu Merve Hanım'la beraber. Bugünün de sonuna gelmiş olduk. Güne başlarken programında 27 Eylül 2022 Salı gününü de kapatmış oluyoruz sizlerle. Tabii ki biz kapatırken Borsa İstanbul'da seansını açıyor olacak. Umuyoruz ki faydalı bir yayın olmuştur. Bizi tüm sosyal medya adreslerimizden takip edebilirsiniz. Özellikle şu an izlediğiniz YouTube kanalımıza abone olarak bizleri çok mutlu edersiniz. Yorumlarınız ve paylaşımlarınız çok değerli ve de çok önemli. Bunu da aktarmış olalım. Bizler yarın yani 29 Ekim 29 Eylül 2022 Çarşamba günü <laughs> sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz 9.30'da. O saate kadar şimdilik hoşçakalın.
Hoşça kalın.